Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Evolution'ın Lightning Rulet masasındayız.
Hot number twenty-two. Welcome. Even hot. twenty-nine one.
üç komşulu taktiğimizle oynuyoruz.
Not cold ladies, the hot number, ladies.
Hiç vakit kaybetmeden hemen başlayalım.
Just remember, we do have a hot numbers and cold numbers. Work with them.
Bol bol X'leri almaya geldik.
Might be successful. So far, we have two hot numbers in a row as the winning ones. So, yeah, here we go. Now,
Haydi bakalım.
bets closed. Here we go with the light. Ta-da! fourteen, sixteen, fifty, and a hundred fifty.
Kaç o? yirmi yedi. Yok.
twenty-seven. To your section number, another hot number of the week.
yirmi beşin dört yanı.
Tots on top, C N T and M X O as well.
Güzel.
five hundred nine.
on üç, yirmi üç, otuz üç, üç, otuz üç, yirmi üç, on üç,
Now, that's three hot numbers in a row. They're proving their worth. Nice. Nice. And the levers.
beş, on bir, yirmi dört, otuz sekiz. İki yer istiyoruz hadi.
That's closed, ladies and gentlemen. Two lightning numbers, eighteen, twenty-three, the fifty, and the fifty.
yirmi üç olur. Düş oralarda. Ulan gir yirmi üçe, on da olur. on da olur da.
Your section number, the ten.
Güzel.
Striking in even low tiers. Tie, seventy-nine and
otuz üç, yirmi üç, on üç, üç.
five hundred sixty-six.
Bastım, katladım, katladım.
Another one welcome for those joining in the Lightning Roulette. Hello, how are you doing there today? Don't forget about autoplay. If you do not change your betting patterns per spin, you're more than welcome to use it. It's like a hands-free situation. Here we go, right away.
on geldiği için şimdi taktiğimiz gereği biliyorsunuz.
That's close.
Üçlü rakamları aldık.
Oh, one lightning number with seventeen with hundred.
Yok on yedide. Düş oralarda dur ulan, çok gittin ya. otuz iki olur. yirmi liramız var.
thirty-two wasn't zero zero three.
Güzel güzel güzel.
High. Touch on top I B admin as well.
beş, yirmi beş, on beş, otuz beş.
six hundred fifty players this time. Thank you very much. Betting time.
Bastık, katladık, katladık.
Your disposal. All right then. Moving on. Let's go.
<laughs> Super nice. Why? Why? four, six, fourteen, thirty-three, hundred, two hundred fifty, and a hundred.
dörde girersen çok güzel olur. Yürü biraz daha. on iki tamam.
The winning number is twelve, was in the zero section, ladies and gentlemen. T N T Colonel top six hundred thirty-three players winning. Thank you very much.
otuz üç, yirmi üç, on üç, üç.
Please, the best for the Compliments to the winners.
otuz üç, yirmi üç, on üç katladık.
Let's into the shadows we go to save the lights.
Tier aldık.
Who are we? We're assassins. No, we're electricians. <laughs> Game.
beş, on bir, yirmi dört, otuz. Hadi oğlum.
All right, here we go. The bets are closed. Lightning numbers. All right, we have three of them.
Bir de X ver onlara.
Starting with the three, six, and ten, hundred, two hundred, and fifty.
Bak altı olur ha. altıya hayır demeyiz. Yürü biraz daha, oralarda düşme. Düşme oralarda ya.
Ladies and gentlemen, the seventh strike and end was in the zero seven. Uh, Colonel Tops.
otuz üç, yirmi üç, on üç, üç, otuz üç, yirmi üç, on üç, otuz üç, yirmi üç, on üç, tier, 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 tier.
six hundred and three players winning. Thank you very much. Roy, the best for the best. Let's go. It's like, all right, all right, all right. We gotta pull the level down one more time. Go.
All in girdik. beş, on bir, yirmi dört, otuz.
Let's close. Lightning. Two lightning. twenty-eight, twenty-nine, hundred and a hundred. Here we go.
Yokuz. X'lerde. Vur geri vur. bir, beş, beş, beş. İşte bu güzel. Oh güzel.
Five.
bin dört yüz on.
Hot number. Tier section. Odd luck. Odd gold hero.
on sekiz, yirmi sekiz, buradan sekiz, buradan on dokuz.
six hundred six.
Bastım, katladım.
All right. Going around and around.
Bölgede Voices aldım.
Levers down. Ladies and gentlemen.
Voices bölgesi aldım. Hadi bakalım.
Bet close. Lightning.
Bir de bir X şimdi.
thirteen, fourteen, twenty-six, fifty, fifty, and a hundred.
yirmi altı olabilir. O on beş attı.
Fast drop on fifteen.
Güzel.
This is what we see. Wasn't zero, zero, gold three. Colonel I B C O. Top seven hundred and four players winning.
Tekrarladık.
That was the fifteen. All righty then. Let's play. Georgie. There's three numbers. All right. We'll see. We'll see. May. Five is
Beşli attığı için tekrar ettim bahisi.
who knows? Bets closed. Lightning numbers. Two lightning numbers. eight, thirty, fifty, and fifty.
Lan gel sekize otuza oralardan döndün ya.
Ladies and gentlemen, tier section.
Nereden döndü ya?
Well, this time we have a cold number as the winning one.
Section or low. She blue at
on altı, otuz altı, altı, yirmi altı bastım, katladım, katladım.
six five hundred. Thank you very much. Blue. I well, it wasn't a repeating number. It wasn't, wasn't, wasn't at all. Ladies and gentlemen, whoever's there.
Bölge almadım. Bölge almadık.
I imagine I got the statement for sharing your thoughts.
Haydi bakalım.
fifteen, twenty-one, fifty, and a hundred.
Attan on beş. otuz dört. Olur.
Uh, ladies and gentlemen, thirty-four, thirty-four, even high or for line. Start next on Annie. Taps, five hundred sixty-eight players winning.
yedi.
Thank you very much. Place bets for the next turn, please.
yirmi yedi.
And yes, another warm welcome to joining in the Lightning Roulette.
on yedi. Buradan yirmi dört. Bastım, katladım, katladım.
Uh, let's go.
Voices bölgesi aldım.
Lightning numbers, please. Ta-da! zero, eleven, and thirty-five. two hundred fifty and a fifty.
otuz beş. <clears throat> Harika olur ha. Gel. Ah ah. Kaçtı? otuz beş.
Well, ladies and gentlemen, that is the twenty-five with the odd and high for the zero section.
yirmi beş olur.
C E O admin U U touch there, five hundred ninety-five.
otuz üç, on üç, yirmi üç, üç.
Uh, sub so far.
otuz üç, yirmi üç, on üç. Katladım, katladım. Şöyle bir tier yaptım.
Betting time is over.
Şöyle bir all-in yaptık. beş, on bir, yirmi dört, otuz.
J J Walker not promising that, but let's see. Let's see. Opposites, right? Might work.
Bir de X.
three, twenty-two, twenty-five, a hundred, two hundred, and a hundred.
Tek üç de var. Yürü biraz daha. Düş oralarda. Ulan yirmide düşme be.
twenty. Ladies,
Ah yirmide düşmesen. Bir iki yanına düşsen.
what's going on? What do you mean? The game goes on and on. So, what do you mean?
otuz üç, yirmi üç, on üç, üç.
Number sections.
otuz üç, yirmi üç, on üç. Katladım. Tier aldım. Şöyle bir altı yüz lira bıraktık kasamızda.
Lovers down, let's go. That's that's close. So, lightning number. Oh, just, just one there this time. Okay. thirty-six nine.
otuz altı olur. Bir de güzel X ulan elli verdi.
The X on it. Let's go
Düş şimdi. Yürü. Ulan yürü biraz on yedi ne ya.
Ladies, seventeen. That one. Offlines or low. Ali Rasmus with two.
otuz üç, yirmi üç, on üç, üç.
What do you think here?
otuz üç, yirmi üç, on üç.
Uh,
Katladık.
Bitcoin, that would be good, but it's not up to me though. It's not up to me. I'm here to announce the result, results to greet And help you.
Gene altı yüz olun girdik.
Other than that, it's out of my reach, ladies and gentlemen. Now let's go.
X atmadı ya bayağıdır.
<laughs> eleven, twelve, twenty-six, hundred, hundred and fifty.
on bir olur. on birde varız. Yapış lan on bire. Çok gittin ya. Gene on yedi attı. Allah'ım deli olacağım ya.
Repeating numbers. Seven,
Benden bu kadar arkadaşlar.
eleven,
Gene olmadı bu akşam.
six hundred sixty-four. All right, somebody playing the repeating numbers also.
Masa bizi üzdü. X'leri bulamadık. Açıklama kısmında oynadığım siteler mevcut arkadaşlar.
Uh, let's go.
Girip gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolara like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.